Evet, ihtiyar teknolojinin en yaştaki seyircileri bedeni oldu. Burada anahtarlık asma yeri. Burada küçük bir çakı cebi. Şurada e, üst cepleri. Şurada fermuarlı görüyorsunuz bir cebi var. Derin bir cebi. Aynısı burada da var. Fermuarlı cep. Şurada arka cepleri var. Şurada arka cebin yanında yine bir çakı gibi koyma yerleri var. Çakmak veya çakı gibi küçük yerleri. Evet, gördüğünüz gibi boyu da sanki boyu bir tık büyük gibi geldi ama e, yaptırılabilir veya bu şekilde de giyilebilir. İçi polarlı, sıcak, gayet şık bir pantolon. Teşekkür ediyorum.